Yok, evet tabii ki çok şey kaçırdı ama bunları telafi etmek o kadar da zor olmamalı.
Kızartma, ketçap, işte turşunuz, püreniz
Ben onun oğluyum.
ve tatlı.
Şimdi ben ne yapacağım ki?
Çörek, dondurma,
Çok kötü hissediyorum kendimi.
waffle.
Onunla konuşmak istiyorum ama
Kemiksiz tavuk.
yemek yemek hiç de beni daha mutlu etmedi işte.
Durum hiç iyi değil. Mutsuzken bunu yaparım. Burada uzanıp en kara bulutların bile uzaklaşmasını izlerim. Yaptıkları şekillere gülerim. Şuna bakın, şapkaya benziyor.
Ah, aynı babamınki gibi.
Aa, evet. Hey şuna bakın. At nalına benziyor.
Yürümek için yapılmış. Bizi yürüyerek terk etti.
Peki şu nasıl? O resmen... Oh.
Dondurmaya benziyor.
Evet.
Dondurma da Kuzey Kutbu gibi soğuk olur. Kuzey Kutbu çok soğuktur. Bu yüzden orada buzullar olur. Sonra buzullar denize kayar ve gemilere çarpar. Gemileri batırabilir ve batan gemileri de ilk terk edenler farelerdir.
Aa.
Ya fareler tozu sever. Babamın toz olması gibi işte.
Tamam baba, fareye kadarı yeterliydi. Yeter. Başka ne yapabiliriz ki?
Baba, Frankie dedeyle bunu konuşmalısın bence.
Aa, niye ki? O bir yalancı. Ne diyeceğimi bilmiyorum. Kelimelere dökmem imkansız.
Mesela şarkı yazsan.
Baksana, bu çok iyi bir fikir işte. <laughs> Anladınız mı?
Aranızı düzeltebiliriz. Küslükler biter.
Zaman makinesi yapacağım.
Neden?
Çünkü ancak o zaman babam benimle gurur duyar. Her şey için geç. Giden yıllar asla geri gelmez ki. <laughs>
Hayır, doğru değil. Zamanı geri alıp yaşananları değiştiremezsin ama geleceği iyi kullanıp güzel anlar yaratabilirsin baba. Çünkü gelecek bugün başlar. Çok iyiydim galiba. Gelecek bugün başlar derken çok iyiydim. Çak bakalım. Gelecek bugün başlar. Bugün. Bugün.
Lütfen.
Evet, işe koyulalım hadi. Kapıyı açmışsın. Dinle. Baba oğul kaçırdığınız her şeyi yapacaksınız ama hızlı çekimle. Hadi şimdi başlayın.
Peki neyle başlayalım?
Sırtında taşımaya ne dersin?
Pekala.
Sırtta taşınmak. Aa!
Hazır mısın evlat?
Evet. <laughs>
Aferin oğlum, şimdi koş.
Neden?
Çünkü top bizim değil.
Ha?
Aa!
Ha?
Oo!
Çenenin altını sakın unutma evlat.
Hı?
Çok iyi. Şimdi ikinci çenen.
Hmm.
Şimdi üçüncü.
Hmm.
Mükemmel. Şimdi direkten sıvışma vakti geldi. Şimdi el frenini indir. Gaza basmaya başla.
Ah, olmuyor işte.
Hiç önemli değil evlat. İlk seferinde kimse başaramaz. Tekrar denemelisin.
Bunu yapamam. Hey, nereye gidiyorsun? Tamam, bana yetti.
Ne? Peki sorun nedir?
İstediğim bu değil. Baba oğul bağı kurarız sanıyordum. Hayat hakkında konuşmak gibi falan işte, ne bileyim.
Güzel fikir. Hadi onu yapalım.
Güzel olur.
Tamam. Pekala hayat. Hayat 20 yıl hapis cezası gibidir. İyi halden 10 yılda kurtulabilirsin.
Of, boş versene.
Aa, oğlum bak, beni tanıyorsun. Ben kemirgen adamım. Rol modelin olamam. Olmaman gereken adamım ben. <laughs>
Evet.
Dinle, benim gibi olmanı istemedim. Ve olmadın. Mükemmel biri oldun. Çocukların seni seviyor.
Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Başta iyi bir baba değildim. Ama çocukların seni iyi yapar ve ben her gün onlar için yaşıyorum baba.
Benim için çok geç.
Hayır, doğru değil. Çocuklarımın dediği gibi işte. Gelecek bugün başlar.
Özür dilerim oğlum.
Ah, ben de özür dilerim.